Yalan haber yapmayın artık. Yalan haber yapmayın artık.
Mersin'de yerel ölçekte günlük yayın yapan bir gazetenin önünde toplanan maskeli bir grup genç, "Yalan haber yapmayın" sloganları atarak gazete çalışanlarıyla tartıştı.
Paranızı peşin aldınız mı?
Halka yanlış haber Yalan haber yapmayı bırakın artık.
Dürüst olun, yalan haberi bırakın.
Halka yanlış yanlış
Tamam, kimsiniz? Kim olduğunuzu söyleyin.
Dün öğle saatlerinde Merkez Akdeniz ilçesi Camişerif Mahallesi'nde yaklaşık 35 yıldır günlük siyasi gazete olarak yayın hayatını sürdüren Mersin Haberci gazetesinin bulunduğu sokağa gelen maskeli bir grup genç, "Yalan haber yapmayın artık" sloganları attı.
Yalan haber yapmayın artık. Yalan haber yapmayın artık.
Gazete çalışanlarının "Kimsiniz, hangi haberi protesto ediyorsunuz" sorularına "Biz halkız, bütün haberlerinizi" yanıtını veren maskeli ve kapşonlu gençler gazete çalışanlarıyla bir süre tartıştı.
Yalandan vazgeçin, dürüst olun.
Paranızı peşin aldınız mı?
Halka yanlış haber Yalan haber yapmayı bırakın artık.
Dürüst olun, yalan haberi bırakın.
Halka yanlış yanlış
Tamam, kimsiniz? Kim olduğunuzu söyleyin.
Biz halkız, biz halkız. Biz dürüstlükten yanayız. Biz doğrudan yanayız.
Hangi haber? Haber hangisi?
Yalan haberlerin her zaman karşısındayız.
Hangisi?
Parayı peşin aldınız oğlum parayı.
Siz onları daha iyi biliyorsunuz. Yalan haber yapmayı bırakın artık.
Paranızı peşin alın ha.
Gazetenin genel yayın yönetmeni Yüksel Ekici, özgür, bağımsız ve tarafsız yayıncılık yapan yayın kuruluşuna yönelik tehditlere sert tepki gösterdi. Amaçlarının halk yararına gerçekleri yazmak olduğunu ve bu yönde çaba sarf ettiklerini söyleyen Ekici, gençlere maskelerini indirerek konuşma çağrısı yaptı. Ancak grup bu talebi kabul etmeyip slogan atarak gazete binasının önünden uzaklaştı.
Doğrudan yana olun, yalanı bırakın.
Gazete yönetimi özgür basına karşı yapılan bu girişimi kınadıklarını bildirdi.